Tarih yeniden canlanıyor. 8000 yıllık geçmişe sahip, limanıyla yüzyıllarca denizcilerin uğrak noktası olmuş Efes, yeniden liman kenti oluyor. 1000 yıldır tekne görmemiş antik Efes Limanı bu projeyle hayat buluyor. Efes limanına kavuşuyor, özlem sona eriyor. Efes yeniden Ege'ye bağlanıyor, denize özlemi son buluyor. Proje, sahasında yer alan Efes Antik Kenti'nin tarihi, turistik, kentsel ve çevresel hassasiyetleri bakımından özellikli bir projedir. Bu bakımdan çalışmalar, kültürel ve toplumsal sorumluluklar dikkate alınarak kurumlar arası işbirliği çerçevesinde yürütülecektir. Proje, Küçük Menderes Nehri yatağının denizle birleştiği ağızda, denizdeki etken dalga ve akıntı rejimine bağlı kıyı boyunca malzeme taşınım hareketleriyle tıkanma gerçekleşmemesi için yapılacak olan kıyı yapısıyla Pamucak sahili, tatlı su mevkiinde eski Küçük Menderes Nehri yatağının mevcut karayolu köprüsünden Ege Denizi'ne kadar olan kısmındaki ıslah çalışması ve mevcut karayolu köprüsünün tarihi dokuya uygun olarak yenilenmesini kapsamaktadır. Projedeki kıyı yapısı bu konuda uzman kuruluş olan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından kıyıdan mevcut karayoluna kadar olan bölümdeki dere ıslah çalışması ve mevcut karayolu köprüsünün tarihi dokuya uygun olarak yenilenmesine ait proje ve inşaat işleri Orman ve Su İşleri Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nce yapılacaktır. Tarihi dokuya zarar vermeden sahilden yaklaşık 6130 metre uzunluğundaki kanalla liman tekrar hayat bulacaktır. Tarihi Efes Antik Kanalı'nın işler hale getirilmesi için projenin ilk etabında Pamucak sahilinde yatların denizden girişini sağlamak amacıyla 600 metre uzunluğunda giriş kanalı, mendirek yapısı, kısa süreli yat park alanı, giriş kanalı üzerinde araçla yaya köprüsü yapılacaktır. İlk olarak kesişen kazıklar çakılarak ıslahı yapılacak olan bölgenin su geçirimliği sıfırlanacaktır. Zeminde 100 metre çapında derinliğine kadar inen delikler açılarak demir kafes sistemi indirilecek ve daha sonra beton dökülerek beton kazıklar oluşturulacaktır. Bu sistemin özelliği kazıkların kesişen yöntemle uygulanmasıdır.
Deniz girişi ve kanala geçiş kısmı da dahil olmak üzere kazıklarla ıslah yapılacak olan alan çevrelenecektir. Sonrasında -5 kotuna kadar amfibi araçlarla dere temizlenerek sonraki aşamalara hazırlanılacaktır. Zemin uygun duruma getirildikten sonra bu kez 60 metre çapında kazıklar çakılacak ve yüzey kaplamasına hazırlık olması için -3,5 kotuna kadar beton dökülecek. Yöresel taşlardan dikdörtgen kesme taş bloklarla iki sıra döşenip beton dökme, iki sıra döşenip beton dökme yöntemiyle duvar teşkil edilecek ve son olarak yüzey granit taşlarla kaplanacaktır. Dere ıslahı tamamlandıktan sonra su geçişine izin vermek için deniz girişi ve kanal girişine döşenen geçmeli kazıklar çıkartılacaktır. Giriş kanalının uzunluğu 600 metre ve genişliği olacaktır. Efes Antik Kenti gezmek için gelen ziyaretçiler, giriş kanalını geçtikten yatlarını parka demirleyeceklerdir. Park alanı uzunluğunda ve genişliğindedir. Adet kapasiteli olarak inşa edilen park alanından alınan ziyaretçiler, antik kanaldan tarihi gemilerle taşınarak Efes'e ulaşımı sağlanacaktır. Ayrıca denizden giriş kanalı üzerine yaya köprüsüyle liman kanalı üzerine karayolu köprüsü yapılacaktır. Selçuk ilçesi sınırlarında yer alan Efes Antik Kenti'ne denizden ulaşımı sağlayan 6130 metre uzunluğundaki tarihi Efes Antik Kanalı'nın 2016 yılı içerisinde inşaat ihalesinin yapılması, tarihinde de hizmete açılması hedeflenmektedir.
DSİ çalışıyor, Türkiye gelişiyor.